Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arka tarafın gizemini çözüyoruz. Şimdi gidip bakacağız. Bakalım. Arkadaşlar, şimdi bizim bahçeye geldik. Bizim bahçe hiç kullanılmıyor bu arada. Hiç böyle şey olmuyor. Burası ön bahçe arkadaşlar şu an. Şu an bakıyorum. Böyle bulanık arkadaşlar. Ama arkadaşlar, şu pencere böyle bir şey. Arkadaşlar, ben şimdi vallahi vallahi diyorum arkadaşlar. Vallahi böyle yıllar önce sanki birinci sınıfta falandım. Öyleydim. İşte ben uyuyordum falan, uyuyordum. Annem abim gitmişti arkadaşlar. Bakın şu odayı görüyor musunuz? Şu odanın penceresinden bana birisi baktı arkadaşlar. Bir tane göz gördüm. Vallahi arkadaşlar bilmiyorum, o sırada ben dedim ki bilmiyorum, herhalde bunun videosunu çekeyim ben. Niye böyle bir şey gördüm? Yani bilmiyorum, böyle tek göz gördüm arkadaşlar sadece. İnanmıyorsunuz arkadaşlar. İnanmıyorsunuz. Yani eğer şey yapsaydım, işte elimde tabletim olsaydı şimdi gidip arkadaşlar bir dakika, bir dakika ne oluyor? Arkadaşlar içkici geçti. Arkadaşlar içkici geçti. Bir tane adam geçti arkadaşlar. Bilmiyorum yani, bir tane insan mıydı neydi arkadaşlar, böyle gördüğüm şey insan mıydı? Ya da böyle varlık mıydı, bir şey miydi bilmiyorum yani. Kedi de olabilir ama çok kocaman kocaman böyle insan şeklinde bir göz gördüm arkadaşlar. Ama insan olduğuna şüpheliyim yani. İnsan böyle bir şey yapmaz yani, gece karanlığında ne yapacak insan? Ben dedim ki bunun videosunu çekmeliyim kesin. Ve gördüğünüz gibi kendime bir kanal açıp bunun videosunu yaymam lazım dedim. Ama Ama bilmiyorum, sanki böyle şeymiş gibi, böyle varlıkmış gibi arkadaşlar, şu üstü görüyor musunuz? Orası kesinlikle lanetli arkadaşlar. Bir tane adam geldi böyle, şu evin sahibi var ya, şu an oturduğumuz evin sahibi. O bize dedi ki üst kattan böyle hayalet falan varmış arkadaşlar. Dedi ki orada böyle tak tak sesler geliyor arkadaşlar üstten. Biz diyoruz ki bu ne? İşte biz diyoruz ki bu ne? Meğersem birisi koşturuyormuş evin içinde arkadaşlar. Korkuyorum şu an ben. Vallahi ellerim titriyor arkadaşlar. Eve bakamıyorum şu anda. Ben eve bakamıyorum. Arkadaşlar bir de bu evin sahibinin bir de evin sahibinin şu bu şu an oturduğumuz evin sahibinin adı Kenan, annesinin ölüsünü annesi ölmüş ya arkadaşlar. Annesini bizim arka bahçeye gömmüşler. Hatta size bu boşluğu şey yapayım, boşluğu göstereyim size hatta. Bakın bak arkadaşlar. Bakın bu benim uğurlu kedim. Çok seviyorum ben bunu. Tatlım. Evet arkadaşlar, canım kedi şu anda gelmiş. Evet arkadaşlar bakın. Bakın şuradaki boşluğu görüyor musunuz arkadaşlar? İşte orada. Vallahi ben de çok korkuyorum arkadaşlar. Bu evden, bu cisimden, bu varlıktan, bu hayattan. Hatta bu evden bile korkuyorum anlatayım ya. Vallahi hiç bu eve güvenilmez vallahi. Ben şu an bu evden kaçmak istiyorum arkadaşlar. Bu nasıl bir cisim ya? Yani bu evi gören kaçar gider bir tane 2 yıl önce falan, 4 yıl mı 5 yıl mı geçti aradan bilmiyorum ya. Ay. Lan kedi korkuttun beni. 5 yıl mı geçti, 4 yıl mı geçti bilmiyorum arkadaşlar. İşte birisi gelmişti buraya. Bir tane aile gelmişti. Aile bile bu evi görüp nasıl bir akılla var ya. Bizim aklımızı tövbe tövbe. Adamlar bile kaçmış anasını satayım ya. Bakın arkadaşlar, bak buradaki gülümsemeden belli zaten. Arkadaşımız buraya gülümseme işareti koymuş. Yani niye yani? Yani bu evin amacı ne yani ya? Ne arkadaşlar, ön bahçeye gidiyorum. Arkadaşlar şu an ön bahçeye geldim. Şu an dediğim gibi vallahi arkadaşlar bir tane paranormallik oldu arkadaşlar. Bende paranormallik oldu. Yani paranormallik diye bir şey vardır. Yani inanmıyorsanız anlatayım. Yani nasıl bir şey yaşadım.